Arkadaşlar selamlar. Videomuza geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Ekibimize alım var. Bir tane arkadaş oyunu bıraktı. Askere gideceğim bahanesiyle <laughs> askere gidiyor. Kendisine hayırlı tezkereler. Sağ salim umarım gider gelir diyelim. Haliyle yerimiz açıldı. Bir tane mage alımı yapacağız. Birazcık hazır itemli böyle abi. Direkt kardeş ha, itemlerim bunlar. Hadi geliyoruz oynuyoruz falan fistan. Bizde artı üç takı set var. Ankletler S S, S A ya da S B tarzı ankletler var. sekiz staff ürünleri güzel olacak. Bende yedi Radiant var. Bizimkiler sekiz Radiant'ı yavaş yavaş yapmaya başladılar. Yani aşağı yukarı bu tarz itemler, yani en azından iki üç takı karışık. Hani sekiz staff'ı iyi bir tık kaliteli güzel ürünlü. Oha adam ne güzel yanıyor lan öyle. dokuz mu elindekiler? dokuzdur. Neyse efendim. Alım yapacağız. Bizimle oynamak isteyen, ekibe dahil olmak isteyen arkadaşlar varsa oyun içerisinde zaten P M bu Eternalix oyun kaptanı, bana ulaşabilirsiniz. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, bir ay boyunca sizlerle birlikte Rise'da ne kasacağız abi? Klan boss'u dahil, klan payları dahil, Sevenfold dahil, Inferno'lar dahil, aklınıza gelecek bütün etkinlikler, kale savaşları dahil, her şey abi dahil edeceğiz. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın biri. bir Ekim'deyiz. Premium'umuzun kaç günü var? onuncu ayın yirmi beşinde bitiyor. Premium sıkıntı değil. Ayın birinde başladık babacım. Bu ayın sonuna kadar bir ay boyunca, Ekim ayı boyunca ne çıkartacağız? Inferno olarak sabah Inferno kazandım. Akşam da Inferno'yu kazandım baba. Bir tane de yeşilimizi alayım. Tamam. Burayı sıfırlayacağım. Begimizi sıfırlayacağız. Üzerimizdeki parayı sıfırlayacağız. Zaten arkadaşların payı var. Yani bu saatten sonra şu klan boss'u dahil, şu dört tane on x, iki tane yeşil dahil abi. Sizlerle bir ay boyunca ne çıkartacağız? Warlock bize atmaz. Değil mi? Gold var. Gold var baba. Sizlerle birlikte görmüş olacağız abi. Şu K S C'yi alayım. Efendim, güzel güzel videomuza like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bakalım bir ay boyunca kaç G B çıkartacağız sizlerle birlikte göreceğiz. Aşağı tarafta Class Game linkimiz de var. Tıklayıp gidip Class Game'den çekilişlere katılabiliyorsunuz. Sağ üstten isminiz var. Orayı tıklayıp profilime git diyorsunuz abi. Profilimde aşağıda çektiğiniz zaman referanslarım var. Oraya oyun kaptanı yazdığınız zaman çekilişlere katılmaya hak kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. En sevdiğim video tiplerinden birisi bu. Çünkü bir ay boyunca sürekli video kaydı alıyorum ve bir ayın sonunda abi aha bu çıktı diye. Niye zehir diyor lan çar? Sizlere gösterebiliyoruz. Abiler ablalar yirmi üç yirmi dört geçiyor. Dediğim gibi bu begimizi olduğu gibi sıfırlıyoruz. Her şeyi sıfırlıyoruz abi. dört on x, iki tane yeşil artı klan bossları, aklınıza gelecek her şeyi dahil edeceğiz. Kaç G B çıkartacağız sizlerle birlikte göreceğiz abiler ablalar. Videomuza şimdiden like atmayı unutmayınız. Umarım güzel seyir keyfi olan bir video sizlerle birlikte olmuş olur.
Heaven sent. Payback for the love I spent.
Abiler ablalar herkese iyi akşamlar. Günümüzü kapatıyoruz. Daha heroiğimiz var aslında. Heroik yaptık mı biz? Yapmadık değil mi? yedi tane Mortaş, on tane Night Watcher, dört tane Aqua, bir tane de çöldeki yaratıklardan geldi. Şu an toplamı nereden baksanız on altı, on yedi, on sekiz G B yapıyor. on kişilik kelle başı bir buçuk G B payımız buradan gelecek. iki üç gün önce, daha doğrusu dün attığımız Sevenfold etkinliğinden de bir buçuk G B civarında oradan gelecek. Bu haftayı Sevenfold'dan üç G B ile kapatıyoruz abi. Taşlar satılsın, klana pay edelim. Ondan sonra G B'lerimizi kasamıza sallarız. Yani üç G B Allah bereket versin arkadaşlar. bir buçuk bugün, bir buçuk da dünden gelecek. Dünün taşları satıldı. Artı olarak bugün bir tane de Nyra Boost Chest'imiz var. iki haftada bir kale savaşı oluyor biliyorsunuz. Nyra Boost Chest'imizde nereden baksam bir G B, bir G B Sevenfold'dan iki buçuk G B. Yani bir tane Celestial, iki tane Onyx, bir de Chest of Legendary kutumuz var. üç G B. Bugünü üç G B ile kapatıyoruz abi. Yeter. Daha ne olsun. Allah bereket versin. Abiler ablalar günümüzü kapatıyoruz. Chest of Legendary'mizi de alalım babacım. Güzel. Bugün iki tane Celestial yaptık. Yan çarla bir tane yaptık. Bir de ana çarla yaptık. dört tane Onyx'imiz var. Bir tane de Chest of Legendary'miz var. Kaba taslak otuz, kırk, kırk M'de hatta kırk beş seksen M civarı Onyx'lerle birlikte para yapıyor abi. seksen doksan M. seksen doksan M. Yani klan boss'undan da pay falan alacağız. Cartlar curtlar. Günlük bir G B'yi kaba taslak görüyoruz abi. Allah bereket versin. Kötü değil. Güzel. Arkadaşlar selamlar. Ufak bir araya girmek istiyorum. Bu haftanın Sevenfold etkinliğinden taşlarımız satıldı. Şu oldu bu oldu derken baba nerede benim şeyim? Not defterim. üç yüz on beş M payımız var abi. üç G B'sini direkt alalım. Kafa karışmasın, şu olmasın, bu olmasın baba. Temizinden. Temizinden bura değil. Burası klan şeysi. Nerede bizim şey? Burada. Geçen de Lucky'den çıkmıştı biliyorsunuz. Buraya sallayalım abi. Bak dört G B Sevenfold'dan geldi arkadaşlar. Bu üç tane gold bar Sevenfold'dan geldi. on beş M'de hadi pota say şuna say. Önemli değil. dört G B paramız var. Bugün ayın beşi. Üzerimizde biriken Celestial'dir, Onyx'tir, şudur budur, Nyra'dır haricinde dört G B nakit paramızı bankaya koyduk abi. bir G B Lucky'den geldi. üç G B'de Sevenfold'dan geldi abi. Bir haftanın iki günün farmı. Allah bereket versin diyelim abi. Güzel. Abiler herkese iyi geceler. Bugün ayın yedisi, kutumuzdan Chest of Legend alalım. Yan çarla Celestial yaptık. Artı bir tane çarla da işte bu çarla da normal görevleri bitirdik. Artı heroic kutumuz var. Sabah Inferno'ya kalkamadım. Onun yerine Glory'den Spear attı abi. yirmi beş otuz M civarı. Yani Inferno'yu üç on x'te kazanmış gibi olduk gene bak. Bugünün kârı abi. yirmi elli, altmış, yetmiş, seksen, bir G B'miz çok rahat var arkadaşlar. Allah bereket versin. Sadece kutu görevleriyle günde bir G B'yi zaten kaldırıyoruz. Allah bereket versin. Ayın yedisi bugün de böyle kapattık.
It's heavy, it pulls me in, pull me in that twist.
Hanımlar beyler dört saniye kutumuzu şöyle seyirden açalım. Bugünümüzü bitiriyoruz abi. Bir çıkış yapalım. Nasıl geçti? Güzel geçti. Sıkıntılı taraf şu abi. Sabah Inferno'ya uyanamadım. Çekmedi ama akşam üzeri üç tane on x artı bir tane de Red Gem aldık. Neredeyse yani sabah kazandığımızda denk geldi diyebilirim. Yani kabataslak baktığımız zaman hatta Glory var. Gidek bunda kırak. otuz kırk M, elli M, altmış yetmiş, kabataslak yetmiş M paramız var abi. Allah bereket versin diyelim.
A mirror screams, but it's not my face. Reflection
Abiler ablalar, bir günün daha sonuna geldik. Kutumuzdan Chest of Legendary'yi alalım abi. Bugün üç on x sabahları ben Inferno'ya uyanamıyorum. Yani sabahları free win. Bugün erken yatacağım. Saatimiz on iki. Sabahları ben Inferno'ya uyanamıyorum baba. Yani üç dört gündür bu, bu ay belki dört beş defa giremedim. Yani free win. Kalkamıyorum abi. Bilmiyorum. Ha Allah var bak, dün de kutu sırası bizde miydi? iki tane, üç tane on x geldi yanlış hatırlamıyorsam. Ve bugün de üç tane on x'imiz var abi. Bir tane yeşilimiz var. iki çardan Celestial yaptık. iki Celestial, bir Jade, bir tane Chest of Legendary, bir de Glory'miz var. Gidip kıralım. kırk, elli, altmış, yetmiş. Yani seksen M baba. Şurası kabataslak gene seksenimiz var. Bak sabah da kazandığını varsayarsan, sabah da kazandığımızı varsayarsak abi günde bir G B'yi çok güzel görüyoruz. Allah bereket versin yani, daha ne olsun. Hani ben bunu ekstra farm atarak almıyorum abi. P K atıyorum, milletin kafasına vuruyorum. Staff'ı sokup sokup çıkarttığım adamlar oluyor. Böyle zevk alarak hani P K atarak, savaşarak bu parayı kazanıyoruz abi. Hani demek istediğim keyifli, okey bir durum yani. Hanımlar beyler, bir cuma akşamından ya da gecesinden bilmiyorum. Herkese iyi günler efendim, iyi akşamlar. Son kutumuzda şöyle bir alalım. Bugünü kapatalım abi. Üzerimde mi taşlar değil. Bugün ne geldi ne gitti. Tek çar oynadık. Çekilişlere falan katıldık. Ne cacık çıkar bilmiyorum abi. Klasik bir tane Celestial sabah Inferno çekmedi. beş bin beş yüz cir skorla çekmedi abi sabah Inferno. Ben şoktayım. Yani beş bin beş yüze çekmedi. Daha ne yapacağım bilmiyorum çara. Bir yandan D V'ye geçelim. Arkadaşa yardım edeceğim. Görevleri vardı. Yani okeyiz abi. İki tane on x'imiz var. Şunu at çöpe gitsin. İki tane yeşilimiz var bu akşam. Sabah Inferno'ya çekmedi benim dediğim gibi. yirmi beş emir hat var. yirmi beş otuz emir var. elli, altmış, yetmiş. Hani altmış yetmiş fazlası çıkmaz. Sabah Inferno'ya çekeydi tatlı olacaktı. Bugün neyimiz vardı abi? Sevenfold etkinliğimiz vardı abi. Açtığım zaman beş tane Nyra, on yedi tane Night Watcher, on dokuz tane de Aqua geldi. Şu an totali yirmi G B'den fazla. yirmi, yirmi bir, yirmi iki ne çıkarsa abi. sekiz kişiydik. Böldüğümüz zaman kelle başı çok rahat böyle iki, iki buçuk G B para kalıyor. Yani o yetmiş seksenimin üstüne ya burayı sattığımız zaman tabii ki de buranın da payını eklediğimiz zaman abi yağlı ballı börek. Gayet güzel olacak abi. Güzel, günü gene güzel kapattık. Bakmayın. Arkadaşlar iyi akşamlar. Şöyle geçmeden alayım abi şu zımbırtıları. Chest of Legendary'miz de var. Bugün günü kapattık abi. altı yüz kill aldık. Güzeldi. Güzel global vardı. Artı boss etkinliği falan vardı. Bayağı jonjonluydu abi. Yani şöyle bir sıkıntımız var. Sabahları beni Inferno almıyor. Çara ne item koyacağım, ne yapacağım bilmiyorum abi. Takıları mı artılayalım, ne yapalım yani safı mı dokuz yapalım bilmiyorum. Bakacağız. Bir şeyler yapacağız abi. Ya bugünün karı bir tane Celestial, bir tane Chest of Legendary, bir tane de Jade'miz var. Yani on beş on beş otuz M'de, hadi kabatalsak otuz M abi. Akşam Inferno'sunda da dışarıdaydım. Yetişemedim. Sağlık olsun, canımız sağ olsun. Abiler ablalar, bir ay etkinliğimizin on dördüncü günündeyiz. Ayı neredeyse yaraladık abi. Bugün ayın on dördü. Son kalemimizde keselim, kutumuzu alalım. Şimdi şöyle bir durum var. Bugün global vardı. P K güzeldi gerçekten. iki tane Jade, iki tane Celestial, iki tane Onyx, bir tane de zımbırtı Legendary'miz var. iki de Skillbook gelmiş. Yani yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş, seksen milyon abi. seksen doksan milyon. Kaba taslak. İşin kötü tarafı sabahları Inferno çekmiyor abi. O yüzden giremiyorum. Yani sabahları normalde biz hep free win. Free win baba. Ama yok yani abi. Gear score yetmiyor artık. Bir anklet alacağım ya da takı yükselteceğim artık. Yapacak bir şey yok. Hanımlar beyler iyi akşamlar herkese. Bir aylık serimizin on beşinci günündeyiz bugün ayın on beşi abi. Abi bugün efsaneydi. Akşam Thunder Drop'u bize kaldı. Crimson Bow, Gold Bar, Knight Earring, Hot Red, Silver Bar attı abi, tamam mı? Bunu sekize böleceğiz. Ayrıyetten bugün Clan Boss'undan Blue Dragon Pendant attı abi. iki gün önce de ya da dün mü ya da iki gün önce hatırlamıyorum. Divine Pendant attı abi. Yani şu üç günde bilmiyorum ne oldu. Nasibimiz açıldı abi. Yani bugün Blue Dragon Pendant attı. Kelle başı çok rahat bir G B'miz var buradan. Klan payı zamanı alacağımız şeyden. Crimson Bow attı on iki on üç G B artı Gold Bar'dır, ıvır zıvırdır sekiz kişilik bir buçuk G B'miz de burada var baba. iki buçuk G B. Bugün kutu görevleri yapamadık. Krallık seçimi vardı. Büyük ihtimalle herkes Dorion'da falan böyle boy gösterisi yapıyordu artık ne derseniz. Yani hep dışarıda vurduk falan fistan abi. Gene de iki on x bir yeşilimiz falan var. Bugün üç G B'yi gene bir şekilde gördük abi. Allah bereket versin. Güzel ya. Güzel. Sevgili arkadaşlar, Cuma akşamının herkese selamlar. Bir aylık etkinliğimizin böyle ufak bir özetini geçmem gerekiyor sizlere. Abi az önce attığımız farmdan yirmi beş tane kalamor, üç tane Nyra, iki tane de aqua taşımız var baba. Yani sekiz kişiydi partimiz. Şuradan kaba taslak abi beş G B'miz bugün bu şu an iki saatte attığımız farmdan beş G B'miz var abi. Diğer taraftan da beş tane Nyra şöyle Lucky History'den göstereyim. Arkadaşlarla ortak girdik altı kişi. Dedik kime ne çıkarsa abi altı kişi kim ortağız? Girdik birlikte. Abi burada on birinci sırada bizim arkadaş Eternal Binnaz. beş tane de Nyra taşını altıya böleceğiz. Yani kabataslak buradan da bir, bir G B'miz var. Yaptım mı sana altı G B. Yani iki günde altı G B farm attık abi. on x'tir şudur budur geçiyorum. Bu arada arkadaşlar bugün ayın on yedisi. Neredeyse ben on gündür sabahları Inferno girmiyorum abi. Yani ya uyanamıyorum ya da Gear'dan çekmiyor. Diğer taraftan üzerimde bir tane şey vardı. Hatırlayın. Nyra kutusu vardı. Nyra kutusunu Gold Bar nereden alıyor? Supreme Mercan. yüz bir M yüz iki M'le satıldı arkadaşlar. Onu da G B yapıp bizim kasamıza atalım. Ay sonuna kadar işte attığımız farmdan şundan bundan. Ha bu arada <laughs> Blue Dragon Pendant nereden geldi abi? Clan Boss'undan. Abi iki gün üst üste Divine Pendant attı. Üstüne de Blue Dragon Pendant attı abi. Bir sonraki klan payını büyük ihtimal ay sonuna kadar zaten rahat yaparız. Bu videoya ekleyeceğim klan payını. Şu aralar maşallahımız var ya. Şu aralar bir okeyimiz var yani abi. Okeyimiz var. on G B baba. Ayı yaraladık. Bu sadece attığımız farmdan bir tane de kutudan şundan bundan gelen para. Daha beş altı G B bugünün farmı var. Daha on x'ler, Celestial'ler, şunlar bunlar. Fena. Fena, Allah bereket versin. Fena abi. Güzel. Güzeliz. Devam. Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim, bir aylık serimizin yirminci günündeyiz. Bir gün daha bitirdik. Saatlerimiz on iki. Glory'yi kırarken bir video kaydına gireyim dedim. Gypsy Crimson attı bana. Evet, ata ata bunu atıyor. Efendim iki tane on x, bir tane Yellow, Jade, Celestial, Royal Chest geldi. Neyden geldi? Inferno'dan geldi. Bu boss'u kesince atıyor ya random. Bir de Chest of Legendary baba. Yani yirmi beş rahat var zaten. on x'ler on üç on dört M'de en son. elli, altmış, yetmiş M civarı falan abi. Yani günlük standart gelirimiz altmış M, yetmiş M oluyor. Birikiyor abi, kötü değil ya. Royal Chest'tir, Jade'dir, şudur budur yetmiş seksen M günlük geliyor. Sabahları Inferno'ya giremiyorum. Gear Score'dan çekmiyor abi. beş bin altı yüze çıkarttım. Taka aldım arkadaştan, çekmiyor yani, yapacağım bir şey yok. Akşamları fix kazanıyorum ama en azından. on x'lerde sallayalım. Gene güzel birikti abi. yirmi gün oldu. yirmi gün çarpı iki yaptığın zaman kırk yapıyor. Yani yirmi gündür Inferno kaybetmiyoruz. Üzerimizde kırk yedi tane on x var abi. Çünkü yirmi gündür akşamları girdiğimizi varsaydığımız zaman sadece yirmi çarpı iki kırk tane artı boss'tan düşen şuradan buradan gelenlerde kırk yedi tane gelmiş. Güzel abi. Güzel. En azından bir gün kazanıyoruz, bir gün kaybediyoruz kafasıyla hani şey yapıyorum, teselli ediyorum kendimi. Allah bereket versin abi. Gene de güzel. Okeyiz. Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bugün ayın yirmi biri, bir aylık farm serimizin üçte ikisini tamamlamış bulunuyoruz. Bugün Inferno Cart Curt şuna buna zaten sabahlar Inferno kalkmıyorum, çekmiyor diye. iki yüz altmış M gibi bir payımız var. Geçenlerde Crimson Bow'u düşürmüştük Thunder'dan.
Artı beş tane de Nyra taş çıkmıştı abi Lucky Event'ten, bilmiyorum videoya koymuşumdur büyük ihtimalle. Onlar satıldı. Crimson Bow payı artı Nyra payından abi iki yüz altmış milyon geliyor. iki yüz elli M geliyor arkadaşlar. Özür dilerim, on M fazladan aldıydım. iki yüz elli üç geliyor hatta. on M'i çıktığımız zaman iki yüz elli milyon abi. iki G B artı elli M aynen. iki yüz elli milyonu bankamıza koyuyoruz. Hanımlar beyler, sevgili YouTube, iyi akşamlar herkese efendim. Bugün ayın yirmi dördü, ufak bir payımız var. Şöyle not defterini açacak olursam dört yüz doksan dört M abi. Yaptığımız bu geçtiğimiz üç dört gün öncesinin Sevenfold etkinliğinden birinin payı dört yüz doksan dört M beş G B'de baba. Pazar akşamı yaptığımız farmdan beş G B pay alıyoruz. Aşağı yukarı bir bu kadar daha cuma günü yaptığımız farmdan da gelecek. Satılmayı bekleyen taşlarımız var. Bankanın dördüncü beşinci sayfası zaten full dolu. Paylar dağıtılmayı bekliyor. Bizim sayfa üç abi. Allah bereket versin. Gerçekten yani oyundan kastımız on x, Celestial, şu bu ıvır zıvır hepsi bir kenara. Abi felaket para geliyor. Yani etkinliklerden, şunlardan bunlardan on yedi G B para oldu abi. Bak bugün ayın yirmi dördü on yedi G B para oldu. Klandan pay alacağız. Divine satıldı. Divine Pendant satıldı. Cursed Belt satıldı. Blue Dragon Pendant satılmayı bekliyor. Üzerine Archmage Fire Staff bastık. <laughs> Bu var daha. Yani bunun da üçte biri bizim. üç arkadaş ortak girdik kumara. Fena. Bu ay fena abi. Bu ay gerçekten fena. Bir aylık farmımızın yirmi beşinci günündeyiz. Klan paylarımız var abi. Totalde ekranda gördüğünüz gibi ne çıkarttık ne yapmadık. on üç günlük pay abi bu. Blue Dragon Pendant, Cursed Belt artı Divine Pendant attı. Assassin Earring'leri, Brawlers'ları, şunlar bunlar da dahil. Totalde elli yedi G B'ye yakın bir para çıkıyor abi. Allah bereket versin yani zirve. Yani Galia'ya geldiğimizden belli üçüncü aydayız belki. üçüncü dördüncü aydayız abi. on üç günde aldığımız felaket para baba bu. Bizim payımıza düşen iki yüz elli iki M gibi bir paramız var. iki yüz elli M ile düz hesap. Bunu alacağız, bankamıza atacağız. Allah bereket versin baba. Yani geliyor. Sürekli bir para geliyor abi ya. Burası bizim kendi şahsi paramız zaten. Attığımız Sevenfold Farm'ıdır, bir önceki Klan Boss'undan gelen paydır, şudur budur. Bununla birlikte baba güzel para oldu. beş, on, on beş, yirmi, yirmi G B paramız var baba. Bugün ayın yirmi beşi yirmi G B sadece farmdan ve Sevenfold'dan geldi abi. Hanımlar beyler selamlar. onuncu ayın yirmi altısındayız. Daha doğrusu yirmi beşi bitti, yirmi altıya geldik. Çift sıfır sıfır iki saatlerimiz. Bugün P K'dan abi iki tane Celestial, iki tane Jade, bir tane de Glory'miz var. Artı bir de Kalep'ten Chest of Legendary alacağız. Akşam Inferno'sundan üç tane on x aldık babacım. Yani şurası kırk M. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan hani doksan milyonu gördük. Bugün temizinden Allah bereket versin. Daha Sevenfold'umuz var. Sevenfold'a girip de farmımızı atacağız. Bakalım ne çıkacak ne çıkmayacak. Günün özeti böyle. Abiler ablalar iyi akşamlar. onuncu ayın yirmi altısı bir aylık serimizin yirmi altıncı günündeyiz. Efendim bir tane Chest of Legendary, bir de Hatred'imiz var. Artı Celestial'imiz var. Ne oldu bilin bakalım. Anklet bastım abi. Daha doğrusu yeni bir anklet aldım ve dördüncü harfi bastım. Ne gelmiş <laughs> olabilir baba? Anklet konusunda ben gerçekten şanslıyım. Mantis yerin, ya Mantis'te de bastığımız ankletleri zaten biliyorsunuz, takip eden videoları izleyen arkadaşlar. Abi geliyor E ve S abi. S C A aldım. on beş magi zaten vazgeçilmez. İlk harf S olmak gerek olmak zorunda. İkinci harf hani B tarzı daha bir şey istiyordum. B A tarzı istiyordum. Üçüncü harf dört H P recovery. Okey abi, zindanları mesela pot basmadan yapıyorum. Çok güzel işe yarıyor. Orası ayrı bir konu. Dördüncü harfin S gelmesi Gear skoru yedi yüz otuz arttırdı baba. yedi yüz otuz. Yani yedi yüz otuz olduğu zaman Gear skorun kafadan sabahları giremediğimiz Inferno'ya artık girebiliyoruz. Öyle söyleyeyim. dört tane on x'imiz, bir tane Celestial, iki tane Chest of Legendary'miz var. Dün yapmamıştık. Onu aldık abi. Bugün iki defa yaptık. on x'ler ne kadar abi? on dört M mi? Yuh. on üç buçuğa da buyu var. dört tanesi elli M, elli beş M, altmış beş, yetmiş beş, seksen, doksan milyon baba. Kaba taslak seksen doksan milyon para var şurada. Allah bereket versin abi. En kötü günümüz böyle olsun. Abiler ablalar iyi akşamlar. Kutumuzu açalım. Zımbırtlarımızı alalım seriden şöyle. Bugün güzel geçti abi. Sabahları Inferno girebiliyoruz. Dediğim gibi bir ankletimiz var. Gear skoru kurtardık. Yani bu sabah Inferno girdik. Hatta dün de girdik abi. Dün de dört on x'imiz vardı. Yeni anklet aldık. Tek esliydi. Onu sattık daha doğrusu. S C A aldım abi. Son harfi de bir vurduk. Dördüncü harf S oldu. Yani Allah bereket versin. Gerçekten hem artıya geçirdi bizi. yüz defans olayı falan muhabbeti güzel. Gear tarafı felaket güzel abi. Yani Galia serverında Lunaskar tarafında yüzde yüz kazanıyorsunuz. Bir ayı geçti. Bak ben kaybetmiyorum. Bir aydır kaybetmiyorum abi. Sadece akşamları giriyorum. Bir aydır kaybetmiyorum. Düşün. Sabahlarda bundan sonra girmeye devam edeceğiz. dört on x on üç on dört M'den buyu var abi. altmış M burası yapıyor. Kafadan altmış M burası yapıyor. Yani elli beş altmış M. Yanında da iki tane green var. altmış M'de. yetmiş seksen doksan kabataslak bir G B. Bugün iki tane de relik geldi zindanlardan. Allah bereket versin abi. Daha ne, ne yapalım? bir G B yani düz hesap bir G B. Ayın yirmi yedisini bitirdik. yirmi sekizine girdik. Yani bir ayı tamamlamamıza aşağı yukarı iki gün üç gün falan kaldı. Güzel. Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. P K'ya kaldık. Karşı taraf ezdi abi. Ayın otuz biri onuncu aydayız. Son Inferno akşam saat zaten. Bunu da kazansaydım bu ayı full win'le kapatıyordum abi. Full.
Bu ay ilk defa kaybettik abi. İlk defa yeşil kristali gördük. Canımız sağ olsun, sağlık olsun. Şöyle bir şey var abi. Elimizden geleni kendi partimizde yaptık. Sol altta zaten yazılanları gördünüz. Şimdi benim Gear altı bin küsür. Arkadaşın Gear da öyle. Yani karma attığı için abi arkadaşı karşı attı, klandan arkadaşı. En başta öyle olunca da dedik abi ne yapıyoruz? Ortak mıyız yoksa kim kimi yerse? <laughs> Tamam mı? Dedik ortak. Hani daha P K falan başlamadan, hani ezilmeden diyeyim daha doğrusu. Kimin alacağı belli olmadan. Arkadaşa üç on x bir yeşil gitti. Bende de bir yeşil, bir, iki, üç, dört tane olacak. üç tane yeşil var. Yani üç on x dört tane yeşilimiz var abi. Bunları paylayacağız. Yani sağlık olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Gene bir şeyler aldık. Şimdi hanımlar, beyler, sevgili YouTube, video kaydından çıkıyorum, video kaydına giriyorum ama çok değişik bir ortam. Çok her şey sıkışık böyle, tamam mı? yedi dakikam var, altı dakikam var. D V'ye geçeceğim. Direkt bir kapanış yapmam lazım. Bir aylık farmımızın sonuna geldik. Bu Nyra kutusu önümüzdeki ayın abi. Bu ayın değil. Yani ayın birinde aldım. Evet, yeni ayda aldım. Onu yazmayacağım. Artı bunlar da yeni ayın. Şunları şöyle salla. Bunlar dünden kalanlar. Daha yapmadık, görevlerimiz duruyor zaten. Bunlar yeniler abi, öyle söyleyeyim. Bir ayın sonunda seksen dört tane on x, kırk bir tane Celestial. Celestial nasıl fazla geldi biliyorsunuz. Yan çarımız var. Global olduğunda falan yan çarlarda yapıyoruz abiler. Chest of Legendary yirmi yedi tane, yirmi iki tane de Jade'miz ya da az gelmiş. İlginç. Ama normal para etmiyor diye en sona bu görevi bırakıyorum abi. Üstümdeki parayı bir bankaya sallayayım. Diğer taraftan arkadaşlar şu dördüncü sayfaya geleyim. Üçüncü sayfa bizim biliyorsunuz. Dördüncü sayfa artı burası artı burası ponçik pinçik payımız var. Ne payımız var abi? beş G B Sevenfold'dan gelecek payımız var. bir G B'de çekiliş yapmıştık. Yeşil taşla Night Watcher taşı düşmüştü. doksan M. doksan M bir G B'de düz, önemli değil. Bunları da sallarız. Hatta bankaya da atayım şu yirmi M'i. Tam olsun. Okey. Baba burası bir ay boyunca, bak daha on x'leri saymıyoruz. Kenara koyalım on x'leri. Çekilişlerden gelen para var. Sevenfold Farm'ından gelen para var. Klandan gelen klan payı parası var. Toplamda bu ay gerçekten çok güzel çıktı. Ben bu kadarını beklemiyordum. dört, sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, otuz beş G B sadece farmlardan geliyor. Sadece farmlardan otuz beş G B arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir tane Nyra kutusunda bir G B'ye satıp bankaya sallamıştık. O yüzden üstünde bir tane var. İki haftaya bir yapılıyor zaten biliyorsunuz. otuz beş G B abi çok iyi para. Sadece farmlardan otuz beş G B mükemmel. Mükemmel ötesi abi. Şunları da salla. Bir tane on x bırakacağız. beş tane de yeşil bırakacağız baba. Geçtiğimiz ay gerçekten çok şanslıydık. Neden diye sorarsanız. Çünkü Rise'da bir güncelleme yapıldı. Bu Kasım ayı için bir güncelleme yapıldı ve artık Gear Score'a bakmaksızın içeri çekiyor. Karışık çekiyor herkesi. Yani geçtiğimiz ay neredeyse yani çok az kaybettim. seksen dört tane on x'im var üstümde. Bu ay baba bu kadar birikmez. Haberiniz olsun. Yeni aya geçerken tabii. Şunları da bir pazara sallayalım. Ne geliyor ne gelmiyor sizlerle görelim seyirden.
Güncellemeden sonra on x'in fiyatları düştü. Ne yazık ki düştü abi. on bir dört yüze var. on bir M'de yirmi bir G B epiklerle birlikte bir G B sayarsak yirmi M'de burada seksen, doksan, yirmi bir G B abi. otuz bir tane green'imiz var. Green'ler aşağı yukarı ne kadar yapıyor? iki M'den zaten altmış M. seksen doksan M'de Nyra kutumuz var abi. altmış M'i kaba taslak vergisiyle algısıyla ekledim diyelim. iki G B şuradan gelecek. yirmi bir G B'de burada var abi. Mükemmel para. yirmi iki G B'de. Yani bir ay boyunca etkinliklerden arkadaşlar girdiğimiz on x'ten yaptığımız kutulardan bak mesela bugün şey geldi. Şuradan gelen unique'tir, epic'tir, hem klan şeyin hem zindanlardan geliyor hem de nasıl gösterebilirim? Şöyle. yüz tane Black Mummy kesince üç tane daha alacağım mesela gibi gibi gibi. yirmi iki G B'miz var. otuz beş G B'de diğer tarafta var baba. Çok fena para. otuz beş artı yirmi iki dediğim zaman elli yedi G B para yapıyor. elli yedi G B arkadaşlar. elli yedi. Çarpı dört yüz yirmi diyelim. yirmi dört, yirmi dört bin. <laughs> yirmi dört bin babacım. elli yedi G B çarımıza güzel ponçik pinçik bir şeyler koyarız. Güzel. Yani bir ayda elli yedi G B çıkması muazzam bir şey abi. Mükemmel bir şey. Çok iyi. Allah bereket versin. Bir dakikamız var. Bizimkiler P K bekliyor. Efendim bir aylık serüvenimiz de böyleydi. Yani ne oldu ne bitti, nasıl oldu, ne oldu, şu oldu, bu oldu. Rise Online oynarsanız düzenli olarak sabah akşam Inferno'lara giriyoruz. Klan, Klan boss'umuz var, Sevenfold Farm'ımız var, kutu görevlerimiz var, şu var, bu var abi. Totalde elli altmış G B para çıkartabiliyorsunuz. Böyle hani birazcık da elle tutulur bir ekipseniz elli altmış G B bir ayda cebinize koyuyorsunuz. Allah bereket versin. Gerçekten Allah bereket versin abi. Temiz para. O zaman burayı böylelikle kapatmış oluyoruz. Ayımız ayın biri, hatta on birinci ayın biri. Yeni videoya da birazdan gireceğim zaten. Umarım sizler de daha güzellerini, daha fazlalarını ekibinizle birlikte kasarsınız. Arkadaşlar daha fazla uzatmayalım. Aşağı tarafta bir Class Game linkimiz var. Tıklayın, gidin, çekilişlere katılın. Sağ üstte isminiz var. Tıklıyorsun, profiline tıklıyorsun. Biraz aşağı çektiğin zaman referanslarım var. Oradan oyun kaptanı yazıp yapmış olduğum çekilişlere katılabilirsiniz. Destek olmak istiyorsanız da ayrıca zaten Class Game tarafında referans olarak atayabilirsiniz. Efendim bir sonraki video görüşünceye dek kendinize güzel bakınız. Videomuza like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi abi benim kastığım para bir ayda elli yedi G B. Umarım sizler daha fazlasını, daha güzellerini kasarsınız. Daha çok zevk alırsınız oynadığınız oyundan, ekibinizden. Yani her ne kadar maddi olarak görsek de her şey eğlenmek de lazım. Daha da uzatmadan bir sonraki video görüşene dek hoşça kalın.